Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle TikTok videosu çekiyoruz arkadaşlar. İkinci bölümün, TikTok'un ikinci bölümü arkadaşlar. Ee, Brawl Stars TikTok mu izleyelim yoksa normal TikTok izleyelim diyenler yorumlara yazsın arkadaşlar ve direkt başlayalım. Ee, bir tane daha video attım. O da geliyordur şimdi. yirmi olmuş. Yüze kadar bekleyeceğiz arkadaşlar ve saatim kırk iki her zamanki gibi. Her zaman az başlıyorum, unutuyorum yüzde yüz olduğunda. yüzde yüz olsun şey yapacağım zaten. Bir daha açacağım. Bir dakika. Hemen bakıyorum. Bir şeye bakıp geliyorum. Bakayım kim canlı yayın açmış. Bu kim?
Şey var. Fenle alakalı.
Cemre yok. Cemre Solmaz o. Her neyse.
Beyler, silahları bırakın da erkek erkeğe halledelim. Ne dersiniz?
O.
Billy dikkat et.
Oha. Ne?
Kurşun geçirmezlik. Sen kurşun geçirmezsin.
Aa, kurşun geçirmezim.
<laughs> Bugün sekiz Aralık. Bu da gerçek olduğunun video kanıtı işte.
Aa.
Yine ateş et.
Evet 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 al al al. Al hadi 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 ateş et, hadi vurun beni.
Dur, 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 dur. Bir dakika. Kıyafet mi kurşun geçirmez yoksa sen mi, hala bilmiyoruz. Suratından vurun.
Suratımdan vurun. Suratımdan mı? Beyler, silah.
<laughs> Nasıl bir şey? Video için çenelerini uçurdu ya. Uy lan. <laughs> Ben de sandım ki ortadan geçti. Gene. Sonuncuyu mu vuracak acaba? Nasıl bir sonuncu? Uy. Çok iyiydi. Yalan.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be. Yaralarım ağır, varsın olsun be. Halimizi bir tek Allah
Ben kalp atarım buna.
Kardeşimi kolej çıkışı dövüp bu hale getiren semt çocukları. Kırk gün sonra komadan çıkıyor, görüşeceğiz.
Siz dua edin ölmedim. Ölseydim görerdiniz.
Dur.
Kardeşimi kolej çıkışı dövüp bu hale getiren semt çocukları.
Çok tatlı. Kesin Çinli bu. Hangi yerli söyleyin arkadaşlar. Ben bunu araştırırım hatta. Ben Çinli mi şey mi de söylerim size. Çinli diyen Çinli. Ne şey yaparlarsa söyle. Aha. O ne lan? Domuz mu o? Domuza benziyor. Ne lan o?
Don't be afraid.
Anasını Kurt. Kurt. Ben keşke açık olsaydı onun tasması kafalarını kırdı yeminle.
Hey, bikinin güzelmiş.
Teşekkür ederim. Aa, Rocky beklesene. Senin daha önce kız arkadaşın oldu mu?
Evet, hem de binlercesi.
Onlardan kurtulmanın yolu ne?
Genelde gözlerimi kapatıp kalbimi açarım. Gözlerimi tekrar açtığımda gitmiş olurlar.
Okulda bunu kesinlikle yaşamayan yoktur. Son ders zannedip mutlulukla çantanı alıp eve gitmeye hazırlandığında kankan oğlum bir ders daha var nereye gidiyorsun demesi, bunu sadece yaşayanlar bilir.
Çok.
Peki sen bunu hiç yaşadın mı? Okulda bunu kesinlikle
Takip ediyorlar beni dört kişi. Oradan sıkması kolay. Hadi indim şimdi gel. Gelin bakalım bir bakalım siz mi daha iyi oynuyorsunuz ben mi? <laughs> Sıçtık yemin ederim. Dört kişi rushlayacak şimdi. Hop. Nereye geliyorsun öyle?
Kişi aldım.
Hayırdır?
İkinci kişiyi aldı.
Oo, sen de mi? Gel gel. Gel gel ya. Ben botum zaten. Gelmenize izin vereceğim. Aynen aynen. Bak biri de oradan çıkmış.
Ah be, onu öldüremedim. Donuyor ya.
Neredesin ya? Çık lütfen. Hayır baba ya, ne yapıyorsun?
İnternetimiz hata arkadaşlar.
Yapacak başka yer mi yok? O üç kişi gitti. Rushlıyorum be. Öleceksem de öleyim.
Bir kişi.
Hadi bakalım. Hop. Selamun aleyküm.
Anasını öldürdüler ya.
Oha. Oha oha. Adamın canına bakayım. Takip ediyor.
İşinizi yaptığınız en ilginç yer.
Adamın canı minnacık kalmış.
Ormanlık alan.
En ilginç altıma yaptım abi. dokuz yaşındaydım abi.
Tuvalet bozuktu, şey yaptım. Onu da son arkadaşım bira diye içti onu.
En son kumsalda.
Askerlik yapıyordum. <laughs> Uçakta utandığım için <laughs> poşete işedim.
İşte burası. Cami duvarı.
Deniz.
Yatak odasında bir bayanın üzerine işedim.
Çişinizi yaptığınız en ilginç yer neresiydi?
Çok ilginç bir soru ya. Şimdi bakın gençler, bazen böyle prostat olayları oluyor biliyor musun? Sorun bakalım bir kere rahat yapıyor musunuz diye.
Yalan söylemeyeyim, mezarlığa işedim.
Denizin içi başka. Isıtıyor.
Abi otobandaydık. Duracağımız hiçbir yer yok. Ama hiçbir yer. Bir tane su şişesi vardı.
Arkadaşım aşağıda yatıyordu damdan aşağıya. Onun üstüne işemiştim.
Çişinizi yaptığınız en
Ben bunu izlemiştim. Kıracak bak. Merdiven çıkacak adam. İyi izleyin. Bak bu adam kıran adam o. Bak bak iyi izle. Nasıl ya?
Kaç gündür açsınız?
Yedi komutanım.
Susuzluk.
İki komutanım.
Boku yemişsiniz oğlum siz. Kaç gündür uykusuzsun çömez?
Üç komutanım. Kursu bırakın artık. Bu hayat size göre değil.
Şimdi arkadaşlar içeriye sizin için masa kurdurttuk. Nefis yemekler getirttik. Mesela ne var? Tereyağlı İskender, cağ kebap, ayran, çay, kahve, baklava, baklava hem cevizli hem fıstıklı. Bir de tabii ne var? Su var, su. Sizin için koca koca buz küpleri getirttim. Suların içine attığınızda çatırtısını duyacaksınız arkadaşlar. Tek yapmanız gereken şey biz sorduğumuzda kağıttaki ismi bize bağırmanız.
Yat! Kaç gündür açsınız?
Giymeye kıyamam ya diyeceğin ayakkabılar hepsi.
Değiştir.
Kanka çok kötü bir şey oldu. Ne oldu biliyor musun? Ya askerde her gece bir arkadaşımın işte kaçmasını izin veriyordum ya. Komutanları tanıyorum diye kaçıyordu falan. Yardımcı oluyordum çocuğa. Geçen gün dedim kanka kimle buluşuyorsun böyle kaçarak falan. Dedi ki kız arkadaşımla buluşuyorum. Kızla buluşuyorum falan diyordu. Kız da işte yaşantılarını falan anlatıyordu. Tövbe estağfurullah. Her neyse. İşte dedim ki kanka de, kızın bir fotoğrafı falan yok mu? Fotoğrafını göstersene dedim. Kızın fotoğrafını gösterdi. Kız benim karım çıktı kanka. Aynen. Ya çok şaşırdım, ne yapacağımı bilmiyorum şu an. Karımı arıyorum açmıyor.
Kanka çok
Anne dört yüz kırk beş puan almışım. beş yüz zaten tam puan.
Ay maşallah benim oğluma. Hacer senin oğlanın T C'sini söyle de onun da sınav sonucuna bakalım. Ne diyorsun?
Yok bakmayalım.
Bakalım bakalım.
Bakmayalım bakmayalım.
Bakalım bakalım.
Yok bakmayalım. Akşam o babasıyla bakar.
Babası da geldi.
Hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Bizim oğlanın T C'sini istiyorlar. Sınav sonucuna bakacaklarmış.
Babası da gitti. Bay bay.
Siz kendi sınav sonucunuza bakıp geldiniz değil mi? Böyle ev ev gezip milletin tadını kaçırıyorsunuz. Tadımız da kaçtı.
Oh oh. Şimdi nereye gidelim oğluş?
Üst kata anne.
Hadi gidelim oğluş. Hadi gidelim anne.
Hadi siktirin gidin. Anne dört yüz kırk beş puan almış.
Can ilk ben dalıyorum, sen arkamdan gel.
Ne işin var güzel oğlum?
Ya dalsanıza. Koyayım öldüm ya. Avradı s**timin evlatları. Size güvenip dalıyorum. Neredesiniz? Sizin evveliyatınız yol yoldan bilmez körtüsü.
Takımı domine ediyorum baba, gelemem. Hadi kalk oğlum. Yarım kalıversin oyunun. Zaten iki yere uğrayıp gelip... Harbi veda konuşması yapayım, müsaade et de. Beyler. Ben çıkıyorum. S**timin validesiz köpekleri. Siz devam edin tamam mı lan? Yersiz yurtsuz şebekler. Sizin ben soyunuzu sopunuzu kuyruğa sokup sırayla... Ya oğlum o ne güzel veda konuşması. İnsanın yüreği parçalanıyor.
Her neyse arkadaşlar, like atıp yorum atmayı unutmayın.
İçi sızlıyor. Hadi lan kalk. Ercan ilk ben...
Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlara ikin, ikinci TikTok videosu gelmesini istiyorsanız bir like yeterli benim için. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.